Ve malulen emeklilikte kurallar genişletildi. Birçok hastalık sisteme dahil edildi. bir Eylül itibariyle de başvurular başladı.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kapsamını genişlettiği malulen emeklilik düzenlemesi bir Eylül'den itibaren yürürlüğe girdi. Kanserden organ nakline, diyabetten çalışmaya engel teşkil edecek genetik hastalıklara kadar yirmi bir çeşit rahatsızlığın eklendiği düzenleme kapsamında dört bin iki yüz elli kişi daha emeklilik hakkına kavuştu. Malulen emeklilere ödenecek maaş ise dokuz yüz yetmiş bir lira olacak. Eski yönetmeliğe göre malullük başvurusu yapıp reddedilenlere de tekrar başvuru yapma hakkı getirildi. Düzenlemeden faydalanmak isteyenlerin sağlık raporu alarak başvuruda bulunması gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun malulen emeklilik kapsamını genişletmesiyle dört bin iki yüz elli kişiye daha emeklilik yolu açıldı. Düzenleme ile malulen emekli sayısı yüz on dört bin altı yüz yirmi dörtten yüz on dokuz bine yükseldi.